Get up on the floor, dancing all night long. Get up on the floor, dancing to the break of dawn. Get up on the floor, dancing to the break of dawn. Get up on the floor, dancing. Get up on the floor.
Öncelikle Kızıltaş'ın mekanı Survival Okulu'ndan tüm dünyaya selamlar. <laughs> Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Survival Okulu'nun 75. bölümündeyim. Biliyorum bir kısmınız diyecek ki abi harita turu olmayacak mıydı? Harita turunu ertelemeye karar verdim dostlar. Biraz daha 1.18'de yapılması gereken şeylerim var. Belki güzel planlarım da var harita turu için. Yani belli olmaz. Ancak bu bölüm aynı zamanda harita indirme bölümü. Alttan 1.16.5 ve 1.18 için geçerli sürümleri bulup indirebilirsiniz. Kaplama dosyalarım hala çalışıyor. Onlara bir güncelleme gelmeyecek. Zaman içerisinde onlara geldiği zaman da haberdar edeceğim sizi. Hoş geldiniz. Öncelikle şöyle bir Optifine çıkmış. Bir sağlamlık testi yapayım dedim. Güzel çalışıyor. Elimdeki işte ışın izleyebilen shader'lardan bir tanesi vardı. Zeus Renewed. Onunla deniyorum. Yani Survival Okulu canlı. Survival Okulu bayağı güzel gözüküyor. Optimizasyonda sıkıntı var mı? Evet. <laughs> Hala 1.18 tam olarak olmuş sayılmaz. Ama hiç Optifine olmamasından kesinlikle çok çok iyi şu durum. Çünkü bu kadar terrain genişlemesi, dağların yükselmesi, şunun bunun tabii ki de bir acı gerçeği var. O da bilgisayar ağlatıyor olması. Ben artık anlam veremiyorum ya. Minecraft oynamak isteyen adam 3090 mı almak zorunda illa gidip. Hatırlarsınız geçen bölüm bir takım paranormal olaylar yaşadık. Olmaması gereken şeyler oldu. Gidip onları bir yad edelim. Giderken de size bölüm için planladığım şeyleri açıklayayım arkadaşlar. Biliyorsunuz artık 1.18 ile beraber dünyanın oluşum şekillerinin yanı sıra artık madenlerin de oluşumları değişti. Artık eski maden yöntemlerimize yenilerini eklememiz gerek ki eski kafalı olmayalım. Bu seriye ilk başladığım zaman şöyle de söylerdim. Madene dalmak yerine denizden başlayın. Denizde daha kolay elmas bulacaksınız. İlk kazmanızı rahat rahat. <laughs> Abi şu durumu aşamadım ya. Hala bana çok komik geliyor bu. Konudan konuya atlayışım peki. Bu arada şöyle bir durum var. Birkaç gündür elektriğim kesiliyor. Şu videonun çekimi esnasında diğer videoyu daha yayınlayamadım. Belki bunu önerdiğiniz isimlerden şu an haberdar değilim. Hani dedim videoyu çekeyim, elimin altında montaj beklesin en azından. Sinop Belediyesi sağ olsun elektrik kesintileri konusunda, daha doğrusu buradaki elektrik şirketleri hiç, hiç iyi değiller. Haber verseler belki bir tık hazırlıklı olurum da neyse artık. Bu malikane burada böyle gazık gibi zıp diye oluşuverdi. Ben bunun hakkında şöyle bir karar aldım. Nasıl bir karar aldım? Bunun girişini şu tarafa doğru yapıp bir limana bağlayıp arkadaşlar burayı bir dışını kullanırız. İçiyle pek bir işimiz olmaz. Büyük olsa duvarları yıkarız. Böyle çirkin görünen büyük farmlar oluyor ya bazen, dışını kapatmak gerekiyor. Şimdi aklıma gelmiyor da ne örneği vereceğimi de bilemedim açık konuşmak gerekiyor. Öyle bir farm olursa yapmamız gereken bunu kullanırız. Direkt bunun içini yıkarız. Bir güzel temizleriz. Bunun içine yaparız. Hani en azından dışını inşa etme derdinden kurtarır bizi. Sağlıklı bir amaca hizmet eder. Yani gerçekten şey gibi yani böyle gecekondu Mahallesinin önüne AVM yapılınca köylülerin sıfat olur gibi ya. İlginç bir olay. Ha, o kadar ani şey yaptı ki mesela geçen bölüm bu neymiş? Ha, balık farm. Aga be, eskiden AFK balık farmı vardı lan. Oğlum zaman ne çabuk geçiyor lan. Ben unuttum lan. O burada zümrütler de varmış. Unuttum bunları kullanmayı. O reis kolay gelsin. Ey de bak bunlardan alır alır kitap mitap çıkartır kullanırdık. Ey gidi. Şimdi adam gibi maden yapabilmemiz için bile bir ton hazırlık yapmamız gerekecek. Minecraft gitgide zorlaşıyor. Gerçi bu kötü anlamda bir zorlaşma değil. Neyse buralar değerlenecek. Geçen bölümden sonra haritanın üzerinde bayağı bir yer sildim, düzelttim. Nasıl desem buraları falan. Şu an pek gözünüze bir şey yapılmış gibi gelmiyordur da şöyle gidince biraz fark edeceksiniz. Bak chunklarda ciddi düzeltmelere gitmem gerekti. Lan çünkü benim pasif mob farmı yalan olacaktı arkadaşlar, az kalsın. Yani bunu çalıştırabilmek için neleri yok ettim ben var ya, bir daha bir tur daha yok etmek istemedi canım oraları tekrardan. Neyse ki bunu kurtardık. Hala oyunun en hızlı atının peşinde <laughs> AFK kalabiliriz. Şimdi nerede kalmıştık? Tüm maden oluşumları değişti. Bunlara bir değineceğiz. Yeni maden yöntemleri geliştiriyorum kafamda. Bunları size açıklayacağım. Büyük olasılıkla bu sayede yani normalde bulabileceğinizden çok çok daha rahat elmas, kızıltaş, yani genel anlamda her zamanki gibi işte en iyisini bilelim, ona göre oynayalım istiyorum ben bu oyunu. O yüzden bu bölüm güzel bir hazırlık yaptım. Güzel bir bölüm olacak. Arkanıza yaslanın, sıkıca tutunun arkadaşlar. Unutmayın, algoritma konusunda bana yardım etmek isterseniz yapabileceğiniz en güzel şey videoları atlamadan izlemek. Yani şu ileri ekranın sağ tarafına çift tıklamadan böyle aksın gitsin ya, yemek yerken koyun şeye olsun bitsin. Şimdi bir başarım var. O bir başarımı alalım biz şuradan. Şöyle. Ey gidi TikTok'ta drop edit. Ulan ne oldu lan adama böyle? <laughs> Ali Bey has made Caves and Cliffs. Dağlar ve mağaralar güncellemesinin bir başarımı gelmişmiş. Olay şu: oyundaki en yüksek yerden en alçak yere atlamanız gerekiyor. Şunu kıralım artık. Yukarıdaki bloğu da alayım da çirkin durmasın orada. Hadi scaffolding yenebilecek miyim bakalım. Of be. Aga kıyamam. Keçi kirlenmiş, yıkanmaya gelmiş. Garibim, bunların orada banyo falan yok herhalde. Şimdi dostlar bu bölüm sizinle beraber yarı otomatik bir maden sistemi yapacağız. Bu makineyi inşa etmek için temel anlamda kızıltaşa ihtiyacımız var. Etrafı aydınlık tutmak için ışığa ihtiyacımız var. Ve şurada gördüğünüz malzemelere ihtiyacımız var. 9 tane antik kalıntı lazım size. 3 tane de mercan. Tabi sadece bunlar yetmeyecek de temel malzemeleri bahsediyorum işte. Onun haricinde almamız gereken haliyle maden yapacağımız için kazmaya falan ihtiyacımız olur. Burada var. Bunu alsak yeter. Şimdi geçtiğimiz bölümlerde şu kısma, haritanın şu bölgesine daha doğrusu bir maden hattı inşa ettim ben. Gayet de çok güzel, hani görsel anlamda beni tatmin eden bir yapıydı bu. Buraya geçtiğimiz bölümleri hatırlıyorsunuz. Ben buraya şey yaptım. Birazcık kızıltaş. Şimdi şöyle ki biniyorduk, düğmemize basıyorduk. Asansör bizi ufak ufak maden alanımıza götürüyordu. Ben size söylemiştim ki dedim madeni güzelce yapalım sonra kullanırız. Geleceğe yatırım olsun falan filan diye. 1.18'de tabii ki de her şey değişti. Ancak bunu öngörmüştüm, merak etmeyin. Şimdi şu konu hakkında bir konuşalım. Artık gerçekten madenlerin nerede çıktığı cidden önemli bir konu.
Şimdi ekrana bir tablo getireceğim. Bu tablo 1.18 için cevher oluşumlarının yeryüzünde bulundukları seviyeler arasındaki yoğunluğunu gösteren bir tablo. Görmüş olduğunuz gibi sıfırın altı ile sıfırın üstü arasında bir uçurum var. Şöyle ki söyleyeyim. Sıfırın altında mesela kızıltaş ve elmas bulunabilirken sıfırın üzerindeyken neredeyse hiç bulunamıyor. Ancak sıfırın üzerindeyken bakır bulunabilirken bu sefer altında bulunamıyor. Aynı şekilde kömür de buna dahil. Aynı şekilde zümrüt de buna dahil. Ancak bu tabloda dikkatinizi çekmesi gereken bir nokta var. O da sıfırın hizasının, yani sapma paylarıyla şöyle söyleyelim. Eksi 16 ile artı 16 arasındaki bölgenin karma bir bölge olduğunu görebiliyorsunuz. Yani kızıltaş var, elmas var, altın var, lapisler var, işte demir var, bakır var, zümrütü var. Tabi dağ biyomu olduğu takdirde. Yani bu kısım bizim madeni kurduğumuz kısım ki buranın yüksekliği kaçtı? 12. Bu ve bunun birkaç blok altında hala şerit madeni yapılarak çok güzel istediğiniz madenlerden bulabilirsiniz. Ama burada ihtiyaçlar devreye giriyor. Ne gibi ihtiyaçlar? Mesela görmüş olduğunuz gibi lapisimiz falan filan var. İhtiyaçlar şu şekilde arkadaşlar. Eğer ki sizin işte efendime söyleyeyim bakıra, kömüre, demire ihtiyacınız varsa yeryüzüne yakın kısımlarda takılmanız artık çok çok daha doğru. Bunların karmasında bir şeyler olsun, işte demir de kasayım, kızıltaş da kasayım, diamond da kasayım derseniz eski usul gelip bu yüksekliklerde takılabilirsiniz ki merak etmeyin artık lavların dağılımı da değişti. Yani eskiden şöyle bir kural vardı, evet 11. seviye lav seviyesi 12'de takılalım bir şey vardı. Buradan dümdüz bu şekilde devam edip istediğiniz gibi maden yapabilirsiniz hala fenerinizi kurduğunuz takdirde. Fenersiz bu iş yine pek tavsiye etmiyorum. Kendinizi yorduğunuza değmiyor çünkü. Şerit yapabilirsiniz yine ama dediğim gibi şöyle büyük kütleleri zaten fenersiz kırmak mantıklı değil. Misalen söylüyorum. Mesela sizin demire ihtiyacınız var. Bu sefer gidip arkadaşlar dağların üzerinde kazı yapmanız gerekiyor. Çünkü artık dağların üzerinde elmas ve demir çıkma ihtimali çok daha fazla. Daha büyük kanallar şeklinde. Mesela bakıra ihtiyacınız var. Heykel yapacaksınız, paratoner yapacaksınız. Bir şeyler için ihtiyacınız var. Ne olduğu fark etmez. Sıfırın üzerine takılmanız gerekiyor. Geniş bakır damarları için özellikle de sarmaşık mağaralarını arayıp 0 ile 48 arasında takılmanız gerekiyor mesela artık. Aynı şeyi demir için konuşmak gerekiyorsa, yani geniş demir damarları bulmak istiyorsanız 0 ile eksi 64 arasında istediğiniz yerde bulabilirsiniz. Ha, kızıltaşa ihtiyacınız var. İnin abi eksi 40'ın altına, çok güzel buluyorsunuz. Diamond'a ihtiyacınız var. Doğrudan mevzu sıfırın altına inmekte. Ne kadar derine inersek elmasın artık o kadar yüksek çıkma ihtimali var. Ve bu gerçek bir şey. Yani direkt kendi gözümle bunu test ettim. Hatta gelin size göstereyim. Size demiştim. Birazcık kızıltaş yaptım arkadaşlar. Şimdi burada dikkatinizi çeken iki tane buton olması. Eskiden bunlar tek butondu ve sadece yukarı gidiyordu. Şimdi ise aşağı doğru gösteren bir buton daha var. Bakınız artık asansör sistemimiz aşağıya da inebiliyor. Katlar arasında durabilen bir asansör sistemi tasarladım. Merak etmeyin, çok zor değil. Birazdan gösteririm bunu da size. Artık <laughs> oyun değişiyor. Bizim de sürekli değişip buna ayak uydurmamız gerekiyordu. Ben de bu yüzden böyle bir tasarımın güzel olacağını düşündüm. Bulduğum elmasları kırmadım yolda size göstermek adına. Sıfırın altına indiğiniz takdirde gerçekten çok iyi elmas bulabiliyorsunuz. Çok çok rahat bulabiliyorsunuz. İnanılmaz rahatlaşmış bu konuda Minecraft. Ancak her güzelliğin bir bedeli var arkadaşlar. Sıfırın altındayken görmüş olduğunuz gibi Deep Slate'deyiz. Ve Deep Slate'i kazmak hiç hoş değil. Yani şu alanı kazdım ama cidden yan taraftan böyle bir şeyler izlemesem etmesem Cidden çok zor olacaktı. Her şeyin güzellikleriyle beraber bir takım zorluklar da getirdiği bu noktada aşikar. Bu yüzden şuna karar verdim. Bize Deep Slate kazarken yardımcı olacak bir maden makinesi inşa edeceğiz. Bu maden makinesi aynı zamanda Nether'da kullanılabilen bir maden makinesi ve bu arada ben de tasarımın genel hatlarını, çoğunluğunu yabancı bir YouTuber'dan aldım. Açıklamaya linkini de koyarım. Kimsenin hakkını yemeye gerek yok. 2-3 fazla izleneceğiz diye oradan da gidip bakabilirsiniz. Şöyle Ender Chest'imi koyuyorum. Malzemelerimi çıkartıyorum. Şuraya yerleştiriyorum. Şimdi bizim genişliğimiz şöyle bir genişlik. 20'ye olabildiğince ben 30 blok kadar genişletmeye dayanabildim. Siz daha fazla genişletirseniz o da olur. Ama 20 genişlik bize lazım. Buraya makinemizi inşa etmeye başlayacağız. Ama öncesinde Creative'e geçelim. Çünkü şu asansörün yapımını Survival okulunda deneye boza öğrendim birazcık. Bu yüzden şimdi bunu tekrar söküp orada küçücük yerde göstermem zor olacak. Size şu katlar arasında durup kalkabilen, yani çok katlı asansör sistemin nasıl olduğunu göstereyim. Zaten önceki sistemin üzerine <laughs> küçük eklentiler yaparak yaptım bunu. Gelin hadi geçelim bu tarafa. Bakın bu geçtiğimiz bölümlerde madenimiz için tasarladığımız asansör. Yıllardır kullandığım, sevdiğim bir model. Şimdi ben bunu nasıl katlar arası durup kalkabilen bir mekanizma haline getirdim. Normalde bir tane başlangıç, bir tane de bitiş noktası olurdu bu asansörün. Bitiş noktası ise yukarı bakan pistona kızıltaş sinyali verip onu sinyali kesip aşağı indirmek üzerineydi. Bu şekilde herhangi bir gözlemci sinyali almaksızın inebiliyordu aşağı. Şimdi ikinci mekanizmayı araya ekledim. Bu modüler bir mekanizma. Mesela sizin madeninizde ya da binanızda 5 tane kat olabilir, tamam mı? 5 tane katta asansörün durmasını istiyorsanız eğer bundan 5 tane inşa edersiniz. Her katta durur ve katta durmasın diye o esnada gerekli butona basarsınız. Bakın şimdi burada iki tane buton var. Bir tanesi makinenin yukarı, diğeri ise aşağı gitmesini sağlıyor. Makine burada bir buglanmış. Niye böyle olduğunu anlamadım. Genellikle olmuyordu bu. Şimdi asansörün üzerindeyken bu mekanizma şunu sağlıyor. Bir tanesi aşağı, diğeri yukarı gitmesini sağlıyor. Mesela sanırım şu yukarı gitmesini sağlayacak mı? Evet. Bu yukarı gitmesini sağlıyor. Hay Allah, <laughs> durdurma şeyini koymayı unutmuşum. Şimdi olay bu şekilde. Bu mekanizma dediğim gibi her kata kurabileceğiniz basit bir şey. Kat üzerine çağırma, yani böyle panel işte 6. kata gitsin, 7. kata gitsin gibi bir sistem gözüme hoş gelmedi diyeyim <laughs> daha doğrusu. Geri çağırma sistemlerini de eklemedim. Belki zamanla eklenir. Yani aslında geri çağırma sistemi dediğimiz şey de zaten basit bir şey. Her zaman yaptığım gibi bir asansör öğretim videosunu da yukarı koyayım ben. O güzel bir rehber. Elimin altında sürekli o videonun bulunması iyi oluyor. Size bir şeyler anlatırken beni rahatlatıyor. Şimdi şu asansörün yapımına başlayalım şöyle bir. İki tane slime block koyuyordunuz. Birer tane yapışkan piston. Bunun üzerine tekrardan slime block şu şekilde ve üzerlerine şey. Bu artık bizim asansörümüzün zemini. Bu asansörü çalıştıran şeyler iki tane, yani birer tane gözlemci. Gözlemciler her zaman pistonun alt kısmına baksın. Yani oryantasyon değişebilir ama gözlemcilerin yeri değişmez. Şimdi bir de bunu durdurma ihtiyacımız var. Durdurma ihtiyacımız için şöyle bir şey yapacağız. Çıkması istediğimiz yere kadar gideceğiz. 4 blok aşağısından şöyle yapışmayacağı bir bloğun Arka tarafından bir kızıltaş sinyali vereceğiz. Bu asansörü durdurmaya yarayacak. Bunun üzerine şu torcu söndürecek bir herhangi bir kablo bağı kurduğunuz takdirde bu asansörü tekrar çalıştıracak düğme olur. Yani düğmenin konumunda serbestsiniz. Herhangi bir yerde zorunluluğunuz yok. Bu kabloyu istediğiniz yerden çekin, bu asansörü geriden çalıştırma sisteminin kablosu olacak. Bu arayı kırın. Şimdi bize bir de bir arada durdurma katı lazım. Arada durması gereken bir kat var tabii ki de. Şimdi bu katı yaparken gözlemcilerin baktığı tarafa doğru tasarlamanız gerekiyor. Temeli şu şekilde çalışacak. Slime'ların bir taşıma kapasitesi var. Daha doğrusu pistonların bir taşıma kapasitesi var. 12'yi aştığı anda asansör durur. Bu sistem, yani yapacağımız bu küçük şey bu sistemi 12'yi aştırtacak. Tek esprisi bu. Bu yüzden şu şekilde bir blok koyduktan sonra buna yapışmayacak, daha doğrusu slime'a yapışmayacak bloklarla şu şekilde altını ve üstünü dolduracağız. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir tane blok. Ardından şöyle bir blok gerisine geçip buraya boşluk vereceğiz. Şöyle düğmeleri koymamız için biraz boşluk vermemiz gerekiyor ya. İki taraftan şöyle kablo hattı çekeceğiz. Bunlardan bir tanesi aşağı inmesini, bir tarafı ise yukarı gitmesini komutlayan sistemler, tamam mı? Ama temelde bunun ikisi de şu mekanizmaya bağlı. Piston, asansörü durduracak şu blok, bastığımız düğme bunun geri çekilmesini sağlayıp sonra da ne tarafa gideceğine göre bu gözlemcilerden birinden birine komut verecek. Bu yük aşımına sebep olan bloğu geri aldıktan sonra yönü belirten gözlemciye sinyal. Bu kadar. Şimdi şuraya bir tane repeater, buraya da bir tane repeater. Bu sinyal karşıya iletilemesin diye. Lan konuşmayı unutuyorum arada bir. Ve bunları butonlara bağlayan kablolar. Bunu yukarı gönderin. Alttakine sinyal vererek yapışacaktır zaten hemencecik. Şimdi burada iki tane gözlemcinin yeri var. Bak gördüğünüz gibi. Bir tanesi altta, diğeri burada. Bunların sinyale ihtiyacı var. Konuma göre çalışmaları için sinyal verilmesi gerekiyor. Bunu da pistonlar aracılığıyla yapacağız. Şimdi şu piston, görmüş olduğunuz gibi bu piston yukarı gitmesini tetikleyen piston. Bu ise aşağı inmesini tetikleyen piston. Buraya bir tane torch, buraya bir tane torch. Ardından bu torchların çalışması için ise kablo yollarını buna göre modifiye etmemiz gerekiyor. Şöyle yaptık. Bu kablo bunun sönmesine sebep olacak. Bunu da şu şekilde 3 tane kırıp böyle yapacağız. Bu kablo da bunun sönmesine sebep olacak. Repeater'lar tamamen açık. Şimdi alt kısım kurtulduğu için ilk denemeyi aşağı gönderme tarafında yapacağız. Şu şekilde basacağız. Görmüş olduğunuz gibi asansörümüz sinyal alıyor. Açık pistonlar hiçbir zaman slime bloklara ya da bal bloklarına yapışmaz. Bunu unutmayın. Bu mekaniği buna borçluyuz zaten. Duvarları <laughs> örerken de yapışmayan bloklar kullanın. Pistonlar zaten buna engel olmaz. Ha, güzel gözüksün derseniz, uyumlu olsun derseniz şöyle varillerin kış tarafı güzel gözüküyor bu konuda. Mesela şuradaki yük aşımı sağlayan bloğu da tahtayla değiştirdiğimiz zaman görsel bir bütünlük var burada. Ne yapıyoruz şimdi? Asansörümüz yukarı sağlıklı bir şekilde çıkıyor. Durması gereken katta duruyor. Bizden komut bekliyor. Ne tarafa gideyim reis ben diyor. Siz diyorsunuz ki kardeş sen Yukarı git. Sinyal aldıktan sonra üst kata devam ediyor. Bu katta durduğu zamansa artık aşağı inmek için sinyali vermeniz gerekiyor. Ha, şuraya blok koymamaya dikkat edin bu arada. Bu şekilde asansörümüz tamamıyla çalışıyor. Katlar arasında durabilen bir asansör sistemi. Vatana millete hayırlı olsun. Kızıltaş'ın diyarı Survival Okulu'ndan tüm dünyaya selamlar. Asansör işimizi hallettiğimize göre artık yani madenimize güzel bir inişimiz var, çıkışımız da var. Duvarları istersem örebilirim ancak şu hali bana güzel geldi. Siz de bu konuda fikrinizi belirtebilirsiniz. Bundan sonrası maden için çalışmalara başlamak. Yani gayet bu arada elmas bulma oranı güzel ki almadıklarım da var buralarda görmüş olduğunuz üzere. Videoda kalsın, görünsün istedim. Yapacaklarımız basit. Şu iki şalkır dediğim gibi bizim ana olayımız bunda. İlk başta bir tane makinenin yapımını göstereyim size. Kalan makineler diğerleriyle zaten aynı. Bu yüzden teorik anlamda bir değişen bir şey olmayacak. Bazı noktalarda ufak değişiklikler var. Onları da zaten ayıktıracağım ben size. Şimdi ilk başta makineler arasında 6 blok boşluk vermemiz gerektiği için şöyle bir hesap yaparak başlayalım. Bir makine şuraya yapsak 1, 2, 3, 4, 5, 6. Diğerini buraya yapmamız 1, 2, 3, 4, 5, 6. Diğerini de buraya yapmamız gerekecek. Güzel. Biraz daha verimlilik için bir tık yana kaydırsam daha da doğru olacak. Aynen böyle. Şimdi en diptekini yaparak başlayalım dostlarım benim. Bir nota bloğu koydum. Buna bakan bir tane gözlemci yerleştirdim. Gözlemcinin önüne ise bir tane tam bloğa ihtiyacım var. Ardından arka tarafa doğru bakan ve bu bloğun üzerinde bulunan bir tane yapışkan pistona. Şu şekilde şurada olan iki tane bal bloğuna. Burayı slime de kullanabilirsiniz bu arada. Genellikle bu sistemde bal bloğu ya da slime kullandığınız yerler çok nadir durumlarda fark ediyor. Bunu ben size söyleyeceğim zaten. Şuraya bakan bir tane gözlemciye, buraya bakan bir tane pistona ihtiyacınız var. Buranın üzerinde bir tane bal bloğu koyup bal bloğuna bakan bir tane gözlemci, bir tane de piston koyuyorsunuz. Makinenin ilk yarısı bu şekilde. Yolu aydınlatması için ise şuraya bir tane lamba koymayı düşünüyorum. Yani gayet iyi bir fikir. Dinamit lazım. Dinamit almayı unutmuşum. Gidip evden dinamit alayım. 3 tane dinamit yeterli. Ben garanti olsun diye dördüncüyü de alacağım. Belli mi olur? Elimizde patlar. Bir yer bir şey olur. Fazladan bir tane olsun. <laughs> Dünya yüksekliğinin çok arttığını idrak edemedim ya bir an. Küt diye atladım yukarıdan ya. Hiç akıl işi değil yaptığım, az önce yaptığım şey. Arkadaşlar siz benim gibi kerizlikler yapmak istemiyorsanız asansörün tabanını saman balyasından yapabilirsiniz. Böylece böyle bir enayilik. Eşyalarımın... Oha, eşyalarım ta nerelere saçılmış. Bayağıdır da ölmüyordum ha, farklılık oldu. Şimdi şu bloktan bir blok geriye. Şuraya bir tane kılavuz koyalım. İki tane yarım blok koyacağız. Buranın üzerine iki tane bal bloğu. Buraya bir tane bütün blok. Bir tane duvar. Duvara bakan bir gözlemciye ihtiyacınız var. Bir tane de mercan yelpazesine ihtiyacınız var. Ama bunun kurumasını beklemeniz lazım kullanmadan evvel. Sonra işte efendime söyleyeyim. Şuraya bir yarım blok koyacaksınız. Buraya kıracaksınız. Dinamitimizi tam olarak şu noktaya yerleştireceğiz. Şimdi dinamit yerleştirme mevzusunun önemli bir nokta var. O da şu. Bunun için bir tane şaltere ihtiyacınız var. Düğme de olur. Şimdi bakın şu ilerideki noktaya vagon yerleştireceğiz. Ancak bu aktivatör ray. Bakın bu aktivatör ray. Yok, dedektör raymış, aktivatör değil. Dedektör rayı eğer dümdüz buraya koyar vagonu koyarsak bu dinamit havaya uçuyor. Bu yüzden üçkağıt spor şöyle yapacağız. İşte blok update'e fırsat vermemek için bu şekilde pistonu koyacağız. Üzerine vagonu koyacağız. Ardından şu şekilde iteceğiz ve bunu toplayacağız. Görmüş olduğunuz gibi dinamiti havaya uçurmadı. Ancak halbuki şuradaki kızıltaşın yandığını görüyorsunuz. Normalde bu dinamitin patlaması gerekir. Zaten bu bir dinamit çoğaltıcı sistem. Dinamit çoğaltıcı kullanıyorum. Hiçbir çoğaltıcı kullanmamama rağmen ama bir yerde maksat da size öğretmek. Şimdi bir blok geriye çıkıp bir tane piston koyuyorsunuz. Bunu öpen arkadaşlar böyle bir ona küçük bir öpücük veren başka bir piston koyuyorsunuz. Geleceğe doğru bakan bir gözlemci. Onun önünde bir tane lamba. Burada şunu geri koymanız gerekiyor. Ve tamam. Son olarak 3 tane antik kalıntı. Maden makinesinin birinci partı tamam. Normalde bu görmüş olduğunuz gibi. Oh hayır. Bir şey unuttum ama neyi unuttum ben az önce? Bu slime'ı koymayı unuttum. Of, tamamen benim eşekliğim ya. <laughs> Kestik falan. Kesemiyoruz ki. Bizzat naklen eşeklik yapınca. Neyse. Olacak olacak. Olacak olacak o kadar. Görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar bir tane blok unuttuk ve bum. İşte kızıltaş böyle bir şey arkadaşlar. Şakaya gelmiyor. Az önceki slime'ı koymamız gereken yer tam olarak şurasıydı. Bunu unuttuğumuz için dinamit, affedersiniz, bir tarafımızda patladı. Tamam. Şimdi sorunsuz bir şekilde tünel kazıcı sistemimizin kazması gerekiyor. Şu kısmı garanti olsun diye azıcık açacağım. Bir tane deneme atışı yapıyorum. Evet, aynen öyle. Şimdi bunu bir tane makineyle yaptığımız zaman pek verimli değil. Ancak 3 tane yaptığımız zaman hem tek motordan kontrol edebiliyoruz hem de aslında 5 de yapılabilirdi. 3 iyi ya, hani kontrol edebileceğimiz bir genişlik bence 3. Şöyle geniş bir tüneli hiçbir şey bırakmadan inci boncuk temizleriz yani. Şimdi yapmamız gereken bu makinenin aynısından 2 tane daha. Şöyle SS'ini alabilirsiniz. Şöyle bir şey yapayım, hiza alayım. Bunu SS alın arkadaşlar. Aynısından bir tane daha inşa edeceğiz. Şimdi dostlarım görmüş olduğunuz üzere ben 3 makineyi de inşa ettim. Güzelce her birinde sağlamlık <laughs> testini yaptım. Bir tanesini modifiye edeceğiz. O da şu. Bu makineyi ana makine olarak kullanacağız. Diğerlerini bununla kontrol edeceğiz. Bunu da şu sayede yapacağız. Evet, görmüş olduğunuz gibi buraya <laughs> slime'ları koydum. Şuraya yere bakan bir tane gözlemci, şuralarda iki tane yapışkan blok. Ardından şöyle şu şekilde slime değil ballarla geldim. Geldim böyle ballarla. Şu hizalardan birer tane çıkıntı oluşturdum. Buraya bir tane gözlemci baktırdım. Bu gözlemcinin önünde bir tane piston koydum. Aynı şeyi buraya da yapıyorum. Makinenin ortadaki kısmı ateşlemeyi sağlayan mekanizmayı illaki diğer taraflara inşa etmemiz gibi bir zorunluluğumuz yok. Buralardakini kaldırıp araya şu şekilde sadece bir tane piston, gözlemci ve blok eklentisi yapabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi 3 makine hizalı çalıştığı takdirde mükemmel bir şekilde işlemeye başlıyor olay. Yalnız çok iyi çalışmıyor bu makine. Gümbür gümbür. Yani şöyle naklen çalışmasına şahit olalım. Anlam veremediğim bir terslik var yani. Neden kırılıyor bunlar?
Makineleri düzelttim ve manyak gibi akıyor. Şimdi şöyle yapalım. Makineleri bir güzel çalıştıralım arkadaşlar. Şöyle bir stack en azından deep slate elması elde edene kadar zorlayalım bakalım olayı. Evet dostlarım, aşağı yukarı 45 dakikalık uzun güzel bir maden sürecinin ardından sizlerle beraberim. Size demiştim ki bir stack elmas yapınca döneceğim diye. Bir kısmını kaçırdım, 9 tanesini dinamitlere patlattırdım ama bir stack yapması aşağı yukarı yarım saat kadar bir şey sürdü. Ve ore oluşumları gayet güzel, kızıltaş da bol bol çıkıyor. Ben genelde lapise, demire, altına pek sarılmadım ama görmüş olduğunuz üzere şöyle bir sıralamak gerekirse demir az, altın nispeten çok çıktı, şaşırttı bu durum beni. Lapis normal, yani genel olarak bu şekilde çıkıyor sanırım. Kızıltaşın bol bol çıkması gerekiyordu, ben almadım. <laughs> Ve elmas gerçekten çok iyi çıkıyor. Yarım saat için bu kadar elmas gayet iyi ki Fortune bir kazmanın 4 katını vereceğini düşünecek olursanız bu rakamın ya da ortalama 3 katını, neredeyse yarım saatte 3 stack elmas. Her 10 dakikada 1 stack elmas arkadaşlar, çok iyi rakam. Yani şu makineye sahipseniz eğer, Nether'dan birkaç tane debris getirmiş, işte birazcık kızıltaş bilginiz var ve stone'unuz varsa gerçekten herhalde ilk fenerinizi elmasta bile yapabilirsiniz. 1.18 buna müsaade ediyor. Ve işin güzel tarafı ise şu, önceki sürümlere kıyasla aydınlatmak çok daha kolay. Bakın yani tünelleri hep topu çok az meşaleyle aydınlatmama rağmen kolay kolay mob doğmuyor. Ve bu sistem inanılmaz iyi çalışıyor. Bunu sadece maden içinde düşünmeyin ha. Nether'da falan filan takılabilirsiniz. İşte bakın çok kolay bir şekilde cobbled deep slate toplayabiliyorum. 1.17'deyken cobbled deep slate'ler için Fortune kazma gezdirmek gerekiyordu yanımızda. Yani Fortune kazmayı elime hiç sürmeden kırık deep slate toplayabiliyorum. Ve şöyle şunu da fark ettim. Eğer bu makineyi Nether'da mesela kullandınız ya, böyle bir tanesini yaptınız, tünelleri bununla açtınız falan. Yani gelip buraları sonra buzlu yol falan da halledebilirsiniz ya. Ya da arkadaşınızın base'ine giden bir düz bir mesafe var aranızda. Hem bununla elmas toplayıp hem de bu tüneli rahatlıkla açabiliyorsunuz. Çok çok iyi bir makinaymış yani.
Şu ana kadar kullanırken en çok eğlendiğim kızıltaş makinalarından bir tanesi ya. Ve şuna bakın, kaç saniye içerisinde bir sürü cobbled deep slate topladım. Hadi bakalım videonun bitişine ait bir de... Ah işte bak bu çok kötü oluyor. Bak fark etmiyorsun bir an onu orada. Sonra kırıyorsun işte istemeden. Ama olsun. Elmas toplamak gerçekten çok zevkli bu makinayla. Bu arada öldüm. <laughs> Kanadın nerede abi diye soracak olursanız Jos diye lava düştü. Zaten size şöyle göstereyim. Ali Bey lavda yüzmeye çalıştı yazıyor. Alttaki İsmail Bey kuzenimin hesabı. Ben blokları kırarken izlediğiniz dış çekimleri onunla aldım. Daha önce replay mod çıkmadığı için. <laughs> Bu arada tüneller çok iyi gözüküyor. Bir yerden bir yere gitmeye ihtiyacım olsa herhalde buraları değerlendirmeye çalışırdım ya. 1.18 olmuş arkadaşlar. 1.18 bayağı güzel olmuş. Şunu da alayım şuradan. Videonun başında size göstereceğim diye kırmadım bunları. Aklım hala bunlarda. Heh, bir ferahladım. Topladım cobbled deep slate'lerde, yani kırık deep slate'lerde şu şekilde. Madenlerde bu şekilde. Hatta bunların hepsini alayım. Şuna doldurayım. Bunlar işte yeni maden türlerini falan filan toplayıp sandık odasına yerleştirmek için biriktiriyordum. Trident düşürmüştüm vesaire işte falan filan. Bunu alayım. Bunu da alayım. Bunun içinde ne var? Bu boş. Bu dursun burada. Bu çantaları kesinlikle bırakmayayım burada. Ve burada bir miktar cobbled deep slate biriksin. Ben burada tüneli falan devam ettiririm zaten. Tuf muf alayım, bunları item depolama sistemine yerleştiririm. Güzel bir bölüm oldu be. Hem asansör yaptık, hem güzelce yeni maden sistemini geliştirdik. Bu arada evet, ben çok çok beğendim bu tarzda maden yapmayı. Kesinlikle de hepinize tavsiye ederim. Gayet eğlenceli, gayet verimli ve şu tarz bir maden yapmanızı da kesinlikle tavsiye ederim. İnsan girdiği yerin gerçekten bir maden boyutlanmış gerçek bir mekan gibi olduğu zaman daha bir zevkle oynuyor ya kesinlikle. Ve bu sistemde de böyle çok vakti zamanında gözüme büyüttüğüm bir şeydi. Meğersem ne kadar kolaymış. Yani hiç bu kadar kolay olacağı aklımın ucundan geçmezdi. Dostlarım, videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, destek olmak isterseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Harita turunu es geçmiş olduk ama merak etmeyin, unutmadım. Onu önümüzdeki bölümlerde bir bölüm halledeceğiz. Harita indirme linklerimiz aşağıdaki linklerde mevcuttur. Kendinize bir sonraki bölüme kadar iyi bakın dostlarım. Hoşça kalın.